Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, iyi pazarlar diliyorum. Sevgili dostlar, dün itibariyle böyle bir planlama yapmıştım. Bir ölçülendirme yaptım. Bir dört perdeli bir kaval icat ettim sevgili dostlar. Dilsiz kaval. Engelli kardeşlerim için bunu planladım. Tek eline kullanabilen, diğer elinde bir arıza olan, kullanamayan arkadaşlar için, engelli kardeşlerim için düşündüm. Engelli ya da engelsiz kişiler rahatlıkla bunu kullanabilirler. Sistemi sıralı la, si, do, re, mi, fa, sol, la şeklinde gamı tamamlayan bu kavalımız 2 oktav rahatlıkla bütün eserleri, uşak eserleri çalabilirler sevgili dostlarım. Şimdi bir sesini duyurayım. Ben de acemiyim buna. Tek elimle çalacağım için hatalar oluşabilir. Kusura bakmayın. Evet, şurayı da tek elle kullanmak biraz zor, son perdeyi. Onun için herhangi bir parmağını kapatabilirse kullanabilir ya da bunun yerine arkadan göbek perdesi dediğimiz perdeyi açarsam o sol perdesini de rahatlıkla kullanabilir sevgili dostlarım. Engelli kardeşlerime hayırlı olsun. Herkes bunu rahatlıkla çalabilir. Kafası karışmadan düz şekilde.
Şeklinde çok basit 3 perdeyle tüm eserleri çalabilirsiniz sevgili dostlar. Hayırlı uğurlu olsun. Görüşürüz.